Üçümüz de Demokrat Partili adaylarız ya. Çünkü ben gururla söylüyorum. Evet. 92'de kuruldu. 22 yılını tamamlamış Demokrat Parti'nin genel başkan adayıyım. Ulusal güçlerin katılımı daha yenidir. Bölmediniz mi? Peki şunu sorayım mı size lütfen? 12 yaşında Lefkoşa ilçe örgütünde hizmete başladı. Sonra ilçe başkanlığı yaptı. Sonra düzeltiyorum. Gençlik örgütünde 12 yaşında başladı. Sonra Gençlik Örgütü Başkanlığı, sonra ilçe örgütü, ilçe başkanlığı, milletvekilliği, bakanlık. Sayın Taçoy. 12 yaşında başlamış. 6 ay önce partimize katıldı. Sayın Taçoy. Depeli mi? Ben Taçoy Bey'in adayı olabilir miyim? Buna inanıyor musunuz siz? Güzelyurt ilçesinde siz Sayın Toker'in ismini söylediğinizde Ulusal Birlik Partisi amblemi onun yüzü gibi algılanırdı. 6 ay önce partimize katıldı. Depeli mi? Yani şunu sorgulamak istiyorum. 20 yıllık siyasetçi olacaksınız. 22 yıllık bir partiye geleceksiniz. Ve açıp tüzüğünü okuyacaksınız ama parti manifestosunu okumayacaksınız. Hükümet programını okumayacaksınız. Ve beni inandıracaksınız ki ben Demokrat Partili ulusal güçlerim. Evet, beni inandırıyorsunuz. Demokrat Parti'nin yanına UG'yi koyduğumuz günden beridir Doktor Fuat Çiner diyor ki bölücülük bu arkadaşlar tarafından yapılmıştır. Ve buna Sayın Genel Başkan izin vermiştir. Genel Başkan bana bu soruyu sordu. Görüşün nedir diye. Bu karar alındıktan sonraydı. Birlikte arabayla seyahat ediyorduk. Güzelyurt'ta baş başaydık. Dedim ki yılların siyasetçisi olarak sizin bu önemli kararı verebilecek muktedirlikte olduğunuza inanıyorum. Herhangi bir yorumum yoktur.
Yani
Genel Başkan almıştır bu kararı. İlgili kurullarda onaylatmanın nasıl olduğunu partimizde, sayın basın mensupları parti meclisinde Bengü Bey'in görevden alınması gününün alınma iptalinde şahit olmadınız mı siz basın mensupları? Oylama yapıyoruz ve çok manidardır. Bir kişi ayağa kalktı ve dedi ki Sayın Genel Başkan, basın çıksın konuşacaklarımız var. O bir kişi kimdi biliyor musunuz? Bu partide doğan Serdar Bey'in oğlu. Ya. Ya. Ve hayır dedi Genel Başkan. Bir parti meclisi üyesine hayır dedi. Şu anda oylayın dedi.
Peki tüzük değişikliği nasıl geçti de parti meclisinde hiç fark etmediniz? Yangından mal kaçırmak bizim partimizde huy değil idi.
Oldu.
Biz günlerce oturur bir şeyleri tartışırdık. Bakın ne diyorum, 2 yıl her pazartesi saatlerce konuşan, tartışan 12 tane efendi ve hanımefendi vardı. 12 kişi. Bütün işini, gücünü, her şeyini bırakır. Siyasette kendi kulvarından görüş getirir. 12 kişiyi bilen var mı? Gerek yoktu. Niçin? Biz mutfakta çalışmaktan memnunduk. İsimlerle öne çıkmanın bir anlamı yoktur.
Partiye.
Ancak sizin ürettikleriniz partide kabul görürse, ve nasıl görüyordu biliyor musunuz? Ben parti meclisinde çıkardım ve kitapçık geliyoruz kitapçığının metinlerini okurdum. Ve parti meclisinde bu metinlere karşı da bir takım karşı cevaplar da gelirdi. Yani münazarayla yapıldı bu kitapçık. Bugün biz ne yapıyoruz? Parti meclisi gündemle toplandı diyorlar. İnsanlar Karpaz'dan işini gücünü bırakıyor, geliyorlar parti meclisine. Genel sekreterin alınması gündemi. Büyük bir gündemdir. Bir siyasi partinin temel taşlarından birisidir genel sekreter. İstihbarati bir taşıdır.
Önemli bir olay.
Çok önemli bir olaydır. Ve bizim parti tüzüğümüze göre veliahtır. Onun yerine karar verir. Genel başkanı. İnsanlar geliyor, kokartlarını takıyorlar. Parti meclisine giriyorlar. Bütün basın mensupları var. Vazgeçtim. 3 Şubat'ta sen partinden vazgeçersen ey Genel Başkan Serdar Denktaş, bu adam ne yapacak? Ne yapacak? Oturacak ve bekleyecek parti tabanı olarak. Sen kendin vaz mı geçeceksin, geçmeyecek mi, affını mı kullanacaksın, yoksa verimli bir topraklar mı? Yani ne vaat ediyorsun? Genel başkanın bize vaat ettiği bir şey söylesinler. 22 yıllık parti içerisinde son 3 yıldır Genel Başkan Sayın Serdar Denktaş'ın vaatleri büyük bir ekip tarafından yazılmıştır bu vaatler. Onlara sahip çıkıyoruz. Bu partinin çünkü ana taşları bunlardır. Bu 12 arkadaştır, bu 9 MYK üyesidir, bu 50 parti meclisi üyesidir, bu gençlik örgütüdür, bu kadın örgütüdür. Niçin? O kitapçığı alıp kapı kapı gezdiler. Biz buyuz dediler. Genel başkanımız o değil. Genel başkanımız o değil.
Bir reklam arası verelim ve kaldığımız yerden devam edelim daha sonra.
Tabii.
Evet, kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra buradayız.